Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Tabii oyuna bir giriş yapabilirsek oynayacağız. Uzun zamandır video gelmiyordu. Bunun sebebi ise tabletin bozulmasıydı. Tüm videolarım da silinmiş tablet bozulduğundan dolayı. Ayrıca Brawl Stars'a gelen yeni güncelleme ile birlikte oyuna giriş yapıyoruz. Ee, en son düello atıyordum. Adamlarla versus yani ikiye iki. Onu oynayacağız hatta e, bu videoda da. Şimdi şöyle dükkanda ücretsiz bedava. Aa, yeni bir rozet gelmiş bedava. Hemen alalım. Bedavaları gerçekten çok seviyorum. Her biri kırk dokuz elmas diyor. Oo. kırk dokuz elmasım yok ama neyse. Oyun da biraz kastı. Aslında var ya, dur. Uy, Mike güzelmiş. Primo yok ya, gitmemiş de. Uy, bu çok güzel Çayvis Mike. kırk dokuz elmasım olsaydı da alsaydım dediğiniz kostümlerden birkaçı işte. Ee, bu arada şimdi ne oynayalım? Ya bu düelloyu da anlatacağım. Max çıktı bu arada. Hemen bir kostümünü de alayım dedim. Ucuzlamış da Hermes Max. Bunu da aldım. Şimdi B B B B B B he B. E, oyunda şöyle şimdi bu düello modu şöyle arkadaşlar. E, mesela birinci savaşçı yazıyor ya. <clears throat> E, ilk olarak ben başlıyorum. Adamla iki versus e, iki versus iki atıyoruz işte. İkimiz. Ondan sonra ben ilk olarak B ile savaşacağım. Ondan sonra Colt'la, ondan sonra da Lou ile savaş, savaşacağım. Zaten oynayınca göreceksiniz. Oynay Bak mesela adam şimdi Buzz'la savaşacak. Birinci de Buzz, sonra Tara, ondan sonra da Emz. Yukarıda bakın. Şurada yazıyor. Şu imleci bir getireyim. Ay. Bakın şurada adamın şeyleri yazıyor sırasıyla. Şu anda durun. Bu arada böyle bir versus bir. Ben iki versus bir dedim ama deminden beri bir versus bir atıyoruz. Yani arkadaşlarınıza versus gel lan bot diyeceğiniz en güzel yer. Gel lan versus. Gel kafana bir mermi, iki mermi. Hop aldım. Duello bir aldım. Şimdi adam öldüğü için onun karakteri Tara oldu. Ama ben ölmediğim için ben hala B karakteriyleyim. Adam şu anda Tara. Evet bakın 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 bakın. Hayır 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 hayır. Gelme Tara. Gelme Tara. Tara gelme Tara. İşte bu. Bu turu da kazandım. Hiç ölmedim bu arada. Şimdi adam Emz oldu. Emz'e geçti. Böyle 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 oynuyoruz. Hadi. Emzinko. Tamam bingo. Emzinko.
Hayır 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 hayır. Aa, son anda. Son anda kaybettim. Şimdi ben Colt oldum. Adam hala Emz ölmediği için. Benim karakterim Colt oldu. Hayır gelme gelme gelme. Adam çevirdi bu arada. Dur dur dur. Ben Lou ile biraz iyi oynuyorum. Tamam. Lu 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 lu. Ateş et. Heh, heh. Bakın mermileri boşa gitti. İşte bu dondu ve turu kazandım, maç bitti. Artı sekiz kupamızı kaptık. Her karakter için artı sekiz, yani sekiz, on altı, yirmi dört. Her karaktere sekiz kupa toplamda ama bana normal sekiz veriyor. Biraz karışık ora. O savaş kutusu dört kez tekrar oyna yapınca beş yüz. Bu düellodan <laughs> oynayacağız da arkadaşlar. İlk önce şu tek hesaplaşmada birazcık bir bir oynayalım. Bir de dört kez tekrar oyna yaparsak beş yüz veriyormuş. O beş yüzde de e, savaş kutusu var yani, onu açarım. Belki mega'ya kadar kasarım. Tam olarak bilmiyorum. O yüzden birkaç maç oynayayım. Oynayalım. Buradan da oynayalım. Düello da atalım. Aa, bu yeni map mi? Ben bunu ama ya arkadaşlar ben burada iyi değilim. Düello <laughs> giriyorum. Hiç bozmayalım. Düello bir de e, arkadaşlar ben de hepsinin, şimdi diyeceksiniz sende hepsinin şeyi mi var, maksimum mu, yıldız güçleri var ya. Yok arkadaşlar, hepsine yıldız gücü vermiyor. Ben kendim kastım. Bak Colt'ta yıldız gücü var, Beam'de var, Shelly'de var, Dynamike'da var, Lou'da var. Ee, ondan sonra Lou'da var. Bir de he, Nita'da var, Colt'ta var. Dedim zaten Colt'u da. Öyle yani bir sürü yıldız güçlüm var. altı yedi tane mi ne? Baya güzel. Şimdi ben Nita, o B. Adamın ikinci karakteri bu arada, onun da B. Ondan sonra Rosa. Rosa'yı alırım da B olması sıkıntı ya. İkinci karakter B olmasaydı keşke onun. Hadi hop şunu da ye. Hop. Ye bakayım. Ah. Hop. Ye şunu kafana, işte bu. Turu kazandın o. He. Ya arkadaşlar az önce de Clash of Clans oynuyordum. Onun da videosunu çekiyordum da şu imleç kapandı. Deli oldum. O zaman da video kayıt olmuyor. Bu arada B'yi de aldım sizle konuşurken. İkinci turu da aldım. Şimdi Rosa. Zaten Rosa basit. Bir de böyle deyip ölüyormuşum.
Ben harbi öleceğim. Lan! Ne? Ne? Neyse koltuğa geçtim. Lan basit diyor ama ya. Bak aksesuar basacak. Hoppa! Turu kazandım. Maç bitti. Artı sekiz kupa hayırlı olsun. Arkadaşlar. Şimdi bu arada bu desteği size de öneririm. Gerçekten çok güzel deste yani. Bu arada şurada da beleş bir kutu var. Oy, hiç beklemiyordum. Albay Raf aksesuar. Siper al. Güzel. Güzel güzel çıktı. O Nani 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 Nani. Nani Stu Byron. Ya Stu biraz sıkıntı. Nani de sıkıntı. Ya Byron çok şey değil de. Nani çok sıkıntı hem de. Nani çok sıkıntı ya. Ben bir olunca Nani vallahi çok fena ezer geçer. Hadi hadi hadi. Ay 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 kız. Ya yapma ya. Ya öf, kaybedeceğim kesin. <laughs> Bu arada Bilal ile Pratik diye bir tane kanal var. Oraya da abone olursanız sevinirim. Sevinirim. Şunu da alırsam bir güzel ayrıyetten daha çok sevinirim. İşte bu. Divi bu. Şimdi hop hop hop. Stu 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 stu. Anam anam anam. Ya öf, kaybettim turu. Maç bitti. Yenilgi eksi. Eksi eksi. Bulunduğun takımdaki oyuncularla arkadaş olabilirsin yazıyor. Ama hiç olmuyor. Oo Edgar abi. İşte bu. İşte bu. Tamam adam Edgar. Hadi bakayım. Keyifler gıcır. Edgar yenmek çok basit diyecektim. Abi ulti bana atmayacağım değil mi? Ya! Neden ben hep basit dediğim şeylerde adam beni yeniyor? Ya bu adamın ultisi doluyor kendiliğinden. Gerçi Edgar'ın öyle bir özelliği de vardı değil mi? Oh tamam aldım Edgar'ı. Edgar artık gitsin. İstemiyorum. Neden ben üzgün emoji attım yanlışlıkla? Edgar vallahi istemiyorum ya abi. Çok gıcık bir karakter. Ya! Diye kafa sallama emojisi atıyor.
Gel küçük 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 küçük. Gel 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 Johnny gel. Gel Johnny. Gel gel gel. Hadi. İşte bu. Çok güzel bir aksesuar kullanımı. Dur Brock. İnşallah Brock'u alırım. Biraz zor. Şimdi Brock abi niye zor diyorsun falan diyeceğiniz de basit bir karakter. Evet, bunu ben de biliyorum ama işte Lou'yla hiçbir şey basit olmuyor. <laughs> Ulti sayesinde. Turu yalnız nasıl çevirdim fark ettiniz mi? Öyle bir çevirme yok ya. Artı sekiz. Ee, bu arada önceki kadar uzun videolar artık atmayacağım derken Dynamike mı? Bir Dynamike biraz kötü. Biraz kötü işte bu. Dynamike abi. Şirin baba. Şirin baba. Güçlü Şirin, güçlü Şirin, güçlü Şirin. Şirin baba, Şirin baba. Güçlü Şirin geliyor. Arkasına bakıyor. O adam da bir. Ya hayır ya. Colt versus B mi? Ne? Adam bana iki kere vurursa bu arada ölüyorum. Dur, bu vuruş kaçırması lazım he. Kaçtı. Bunu da kaçır, bunu da kaçır. Tutma. Ya öf. Öf ya. Öf. Tutma. Tutma. Ya imleç de kaydı iyice. O zaman ben yeni bir tane şey yapıp geleyim ya. Neydi onun ismi? Bence Colt gitmiyor ya. Bir de canı çok az ya. İyi olmuyor. Onun yerine ne alabilirim? Colt'un yerine biraz böyle uzun menzili olmasını istiyorum. Amber bir kere olmaz. Onu çok deniyordum da hiç tutmadı o. Tara'nın olabilir aslında da yok. Albay Raf mı girsem? Griff, Nani, Nani gireyim. Tamamdır. Ona, onun yerine Nani seçtim. Colt iyi gitmiyordu. <coughs> O Edgar, Edgar, Edgar. En sonunda Edgar var adamda. Ne? Dynamike miydin sen? <gasps> Kaç lan, bu nasıl bir vurmadır? Canımı çökerttin.
Bu turdan sonra kapatayım bu arada. Ee, zaten on iki dakika olmuş lan. Bayağı uzamış. Ye şunu bir kafana. Uy harbi lan yedi. Şunu da bir ye. Acıkmışındır. Hayır ben acıkmadım ama. Dur dur dur. Seni donduracağım donduracağım Mike. Ya bu adam ne yapıyor? Görüyor falan mı? Baksana hep benim olduğum yere bir şey sallıyor. Lan lan ne ara geldin? Hamsiyi koydum tavaya. Başladı oynamaya. Hamsi yoktur tavada. Yoktur yoktur tavada. Hamsiyi koydum tavaya. Başladıdır oynamaya. Yes, turu kazandın. Yalnız ben daha bir tane mi aldım harbi lan? Öf, şimdi Colt sonra Edgar. Edgar basit değil, yok yok. Hep basit diyorum sonra Nana'yı ben yiyorum yine. Ya Colt bir tık basit ama. Hadi. Hadi. İşte bu ya. İşte bu ya. Edgar, Edgar, Edgar. Bu arada ölen kaybeder. Alan alıyor, alan alıyor, alan alıyor, alan alıyor. Adamın inşallah ultisi yoktur. Kardeşim helikopter. Anam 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 anam. Öldürme beni. Anam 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 anam. Buradan gelir başıma. Lan nerede bu? Brrr. Aha. Dur geliyor. Ya! Neyse ee, bir tur daha atsam mı bilemedim ya. on dört dakika da biraz fazla kısa gibi. Hadi ya atayım. Atayım hadi. Bu son turun başka da atmıyorum. Ondan sonra videoyu kapatacağım. B vs B. Hadi bakalım. B vs B. Ben B'de pek iyi değilim. Ya B ile başka bir karakterde vs atsaydık alırdım. Ama B vs B'de alamıyorum milleti. Ya bak işte yine vurdu bu bana. Ben daha bir kere vuramadım. Oo, kazandım. Onu da aksesuar sayesinde yaptım. Adam çünkü hep oto basıyordu ya. Aksesuara attım. Adamın özel gücünü de aksesuara harcattırdım. Lan nerede bu? Hayır. Hayır, hayır, hayır. İnanmıyorum, inanmıyorum ya. <laughs> Olamaz böyle bir şey.
Hayır atlama, hayır atlama, hayır atlama. Hayır atlama. Sen niye atlıyorsun ki ya? Abi ya. Üf, Edgar harbi güzelmiş ha. Ya abi ya neyse. Ee, birkaç maç kazandım, birkaç maç kaybettim. Kendinize iyi bakın. Bugünlük videodan bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay.